Ağzından çıkan söze dikkat et. Çünkü ağızdan çıkan söz dua yerine geçer. Yusuf Aleyhisselam kendisine zina iftirası atıldığında ne dedi? Kur'an-ı Kerim'de de geçtiği üzere Rabbi sicnu ahabbu ileyye mimma yed'ûneni ileyh. Rabbim onların bana zina yakıştırmasındansa benim zindana girmem bana daha sevimlidir dedi. Nitekim zindana girdi. Seneler sürdü. Sonra Yusuf Aleyhisselam dedi ki Rabbi cealteni fis-sicni tavila. Rabbim bu iş uzadı dedi. Yani pişman oldu girdiğine bir nevi. Allah Azze ve Celle de Yusuf Aleyhisselam'a şöyle seslendi. Ey Yusuf, sen bizden zindanı istedin, sana zindanı verdik. Şayet afiyet isteseydin afiyet verirdik. Bu durumun müsbet olan kısmı da Yunus Aleyhisselam'ın hikayesinde mevcut. Yunus Aleyhisselam kavmine olan davetini bıraktı, terk etti. Bunlardan bir şey olmayacak herhalde dedi. Allah Azze ve Celle onu balığın karnında imtihan etti. Orada daralınca, bunalınca Yunus Aleyhisselam şu cümleleri kurdu. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minel zalimin. Bu sözlerden sonra da Cenab-ı Hak Yunus Aleyhisselam balığın karnından kurtardı ve şöyle buyurdu. Şayet Yunus bu cümleleri söylemeseydi kıyamete kadar balığın karnında imtihan olacaktı. Ez cümle, kader sözlerimizle müvekkeldir. Dikkat edelim.